Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Ateş bombaları.
Koruyucular. Koruyucular benim krallığımda. Ve planlarımı bozuyorlar. Onlarla kendim ilgilenemeyecek kadar zayıfım. İlkur, neredesin?
<laughs> Beni mi çağırdınız? Beni mi?
Bir sorunumuz var. O mini gormular Gormiti dostlarını hazine avcılığı oynamak için getirdiler. Bizim hazinemizle.
Ne? Titan kalbimizi mi istiyorlar? Onlara günlerini göstereceğim. Evet evet. Nereden geldilerse oraya geri yollayacağım.
Hayır.
He?
Eldivenleri kalbin parçalarını bulabilir. Senin yapman gereken şey...
İzlemek. Parçayı bulana dek onları izlemek, sonra da hedefi kapmak. Evet, kap, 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 kap. <laughs>
Çok dikkatli ol.
Kap, kap, kap.
Onların alfa güçleri var.
İskador Titan kalbinden dağılan magma parçalarının olduğu adanın üzerinde olduğumuzu söylüyor.
İş yapabilir miyiz? Hemen.
Tabii, belki şöyle. Hı?
Bu kadar çabuk dememiştim.
Ben yapmıyorum.
Gemi güç kaybediyor.
Oh, herkes iyi mi?
Aracımızda bir sorun var.
Öyle mi dersin? O gemi bir hurda.
Hayır. Milyonlarca yıldır kullanılmamış. Bir iki hata vermesi normal.
Alfa enerji aktarımında bir sorun var gibi görünüyor.
Harika. Siz çocuklar onu tamir edin. Bizim kalbin parçasını bulmamız gerek. Bir magma parçası ve magma ateş demek. Ateş de rift demek. Ne dersin Nikor, eski görev dostum? Bir maceraya hazır mısın?
Henüz maceraya gidemeyiz. Gorm'un en tuhaf yerinde mahsur kaldık. Yiyeceğe ihtiyacımız var.
Ormanda meyve bulacağımıza eminim.
Hayır, olmaz. Ben bir Gorm koruyucusuyum. Meyve toplayıcısı değil.
Efsanevi becerilerimi böyle bir görevde harcadığınıza inanamıyorum. Meyve toplamak mı?
Bak, önce yiyecek bir şey buluruz ve sonra...
İşte görev başarıldı. Bir zangu meyvesi, olgun ve sulu. Ateş Krallığındaki evimdeki gibi ama 10 kat daha büyük.
Bunun yenilebilir olduğuna emin misin?
Daha önce hiç zangu denemedin mi? Slogulardan çok daha iyiler. Leziz. Hadi, denesene.
Ha? Bu... Tadı yanmış ve çürümüş lahana gibi.
Öyle değil mi? Zangu harikadır. Hı? Heh, ve parçacık da yakında. Bunu çifte görev yapalım. Aa, Dotabo. Hı? Parçacık magma güçleri etrafından sızıyor.
Tamam. Bu şeyleri soğutmamız gerek. Ve bu benim alanım. Gormiti, element şövalyeleri. Ha? Sanki burada hiç enerji yok.
Enerji yok mu? Dostum, ben alfa enerjisiyle dolup taşıyorum.
İlginç. Bu magma parçası çevresindeki enerjiyi mi değiştiriyor? Yoksa adanın bu bölümü alfa enerjisine uyum sağlayarak...
Daha az konuşma, daha fazla çağırma. Gormiti, element şövalyeleri, magma efendileri. Ortaya çık.
Koga, magma muhafızı. Pekala, hedefi gösterin.
Düşman hedefi olmasa da şu titan kalbi parçasını görüyor musun?
Hı?
Kızgın lav üzerinde bir gayzer alanının ortasında.
Ben hallederim. Hı? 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 Bu parçacık çok güçlü. Benim magma güçlerim olmasaydı onu elimde tutamazdım. Hı?
Ne?
Bir zangu meyvesi daha. Ha?
Hiç sanmıyorum. Arkama geçin.
Ha?
Hı?
Koga!
<laughs> İşimize karışan Gormiti'yi burada istemiyorsan bana parçacığı ver ve hemen terk et, terk et, terk et benim adamı.
Hı?
Yoksa ne olur? Bize surat mı yaparsın?
Au, au, au. Üzgünüm. Durun sizi tanıştırayım. Geri kalanım.
Ha.
Ha?
<laughs>
Ha?
Dikkat et.
Şimdi kim surat yapıyor?
Rif, daha fazla enerjiye ihtiyacım var.
Hı? Hı?
Sana zaman kazandıracağım. Ha. Ha.
Bu kadar yeter. Şimdi kızdım, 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 kızdım. <laughs>
Koga!
Bu sefer senin için hazırım.
Evet, ona bir Gormiti şövalyesinin neler yapabileceğini gösterelim. Ya!
Magma kalkanı.
Alfa enerjisi olan bir Gormiti. Bu hiç adil değil. Hı? Ama burada magma, magma, magma var. Benim için, benim için. Bu durumu eşitler. <laughs>
Parçacığı oldu.
Artık çok güçlüyüm. <laughs> Bu eğlenceli olacak hem de çok çok çok.
Saklanın, o şimdi daha güçlü.
Belki de meyve toplamaya devam etmeliydik.
Fena fikir değil. Ha. Ha. <laughs>
Ya, bu dehşet verici şey de ne? İğrenç, iğrenç, iğrenç.
Üf, hiç damak tadın yok.
Ben yapamıyorum. Magma!
Koruyucu sanırım Eklipsiyon magma istiyor.
Bunun çaresine bakarız. Aa!
Magma ateşi.
Ben geri geleceğim.
Evet.
İyi işte koruyucular.
Evet, böylece ilk parçamızı bulduk.
Bu parça sizin tutmanız için bile çok güçlü. Eldivenlerinizde saklamalısınız.
Hı hı.
Görüşmek üzere koruyucular.
Sanırım başardık çocuklar.
Öyleyse üçlü görev tamamlandı.
Ha?
Tada! Magma parçası. Ve ilk kez Eklipsiyon Şövalyesi'yle karşılaşmış olduk. Tabii ki hiç şansı yoktu.
Yiyecek bulana kadar parçacık arama yok demiştim. Yiyecek nerede?
Burada yiyecek var ama...
Ver o zaman.
Bana da.
Hey, ben de açım.
Ha.
Bu berbat.
Ağzımı çalkalamam gerek.
Bir meyvenin tadı nasıl bu kadar tuhaf olabilir?
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar doğru kururlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.